Donate okurken yoruldum. Neredeydi bizim videolar? Ha, buldum. Evet. mister Beast'in tren videosunu izleyeceğim.
Bu treni yeni aldım ve
E oo, demek öyle yaptın lanet olası seni ha.
şu anda şuradaki dev çukura doğru son
Bu gerçek bir çukur değil. Atma lan, bu tridi bu.
sürat ilerliyor. Ayrıca bir evi yüz binden fazla havai fişekle doldurmakla başlayan tüm zamanların en çılgın deneylerini size göstermek için sayısız arabayı çarpıştırıyor. Binlerce gerçek dinamiti havaya uçuruyor ve hatta bir arabaya on adet jet motoru yerleştiriyoruz.
Allah Allah.
Lütfen bunu evinizde denemeyin. Bu deney için
Kanka e, bütün chat toplansak elimizde zaten deneyebileceğimiz kadar bir maddiyat çıkmayacak. O yüzden...
çocukların her biri yeni evime bir cansız manken saklayacak ve hayatta kalmanın mümkün olup olmadığını görecek.
Su ve ateş birbirine karışmaz. Mankenim hayatta kalacak.
Benimki buzdolabında. İçeri girin hadi. Hadi bu evi havaya uçuralım.
Abi bir tane şu sadece o evin içine doldurma kısmından ben üç video çekmeyi düşünürken adam onu beş saniye verip çıkıyor amına koyayım.
Dikkatli olun. <laughs> Yanlışlıkla bunlardan birine basarsan ev patlar.
İnanmıyorum.
Lütfen. Mankenin nerede?
Buzdolabında.
Küvette.
Çamaşır makinesinin altında.
Tarek?
Aa, ön verandada.
Aa evet, orada oturuyor.
Bu hayatınızda gördüğünüz en havalı şey olacak.
Evet.
dört, üç,
Abi izledik diyenler. Ben böyle bir şey izlemedim arkadaşlar. İlk defa izliyorum ya. Allah bu yumurtalar niye izledik diyor oğlum. Ben izledim mi bunu? Allah Allah. Yandı beyni milletin ya. Bugün attı oğlum bu videoyu daha amına koyayım. Bir saat önce atmış herif.
iki, bir.
Evi uçuruyoruz.
Wow.
Oğlum çok eğlenceli ama ya.
Eve ne oldu?
Artık göremiyorum bile.
Artık göremiyorum bile.
Aman tanrım. Cama geldi.
İnanmıyorum.
Mankenlerimizin başaracağını sanmıyorum.
Ev bütün gece yandı ve geriye hiçbir şey kalmadı. Tüm mankenler de dahil.
Günah ya. Günah abi yani. Evi <laughs> duyar kasalım hep beraber. Baksana abi kül etti abi. Burada bir tane dışarıda kalmış bir insan yaşayabilirdi yani. Bu kadar israfa gerek var mı ya? Yazık günah abi. Koskoca arsa. Ver bize bu arsayı biz oturalım. <laughs> Kendin düşünüyorsan.
Sıradaki deney. Bu gerçek askeri tankla ve bu iki okul otobüsüyle halat çekme oyunu oynayacağız ve kaybeden çukurun dibini boylar.
Tank tokat manyağı yapar.
Bu tankın kaybetmesine imkan yok.
Muhtemelen kaybedeceğiz.
Tankı nereden buldun ya? Abi bu yasak olması lazım. Bunu veremezler abi. Böyle bir şey yok.
Tank alamazsın. Alırsın Amerika'da alıyorsun.
Bile.
Elbette insanlar bu araçların içinde olamaz çünkü çukura düşerse ölürler. Evet, bu kumanda gerçekten tankı kontrol ediyor.
Besko'ya bak.
Yasa dışı gibi sanki. üç, iki, bir, başla!
Yürü, bastır.
Yürü!
Şu anda gazı kökledim.
İşiniz bitti.
Hayır!
Oh, şimdi yandık işte.
Otobüslerin işi bitti.
Olamaz.
İnanmıyorum.
Aa, düşmek üzereler.
Arkadaşlar animasyon bu. Sikerim bak.
Hayır!
Oh, şimdi
Animasyon oğlum bu. Bu gerçek değil ha.
Evet, bu kumanda gerçekten tankı kontrol ediyor. Yasa dışı gibi sanki. üç, iki, bir,
Baba bu yalan mı ya? Gerçek değil oğlum bu. Green screen lan. Ne yaptı oğlum herif? Tren yolu Amerika'da bilmem ne eyaletinin tren yolunu ortadan mı yardı amına koyayım?
başla!
Yürü, bastır.
Yürü!
Şu anda gazı kökledim.
İşiniz bitti.
Hayır!
Oh, şimdi yandık işte.
Otobüslerin işi bitti.
Olamaz.
İnanmıyorum.
Ya bu düşüş gerçek falan değil. Delirtmeyin beni bak. Vallahi yumruk atarım ekrana. Bu gerçek bir görüntü değil. Film görüntüsü bu ya.
Aa, düşmek üzereler. Düşüyorlar.
Güle güle.
<laughs> Oh.
Olamaz.
Otobüslerin sesini duyuyor musunuz?
Kornaları çalıyor.
Otobüsleri görmek için çukurun dibini araştıracağız.
Gerçek galiba ya. <laughs> Dur anlamadım, benim de kafam yattı ama.
Aa, olamaz.
Ya hayır, aşağı bakmasam iyi olur bu. Hey, hareket etme.
Hareket etmiyorum. O.
Çukurdayız. İnanmıyorum. Hey, şuna bak. Otobüs neden tankı yenebileceğini düşündü ki?
<laughs> Bence yenememiş.
Bu videonun ilerleyen bölümlerinde bir treni raylardan çıkaracağız.
Ya kıskanma Elraenn falan yazan geri zekalılar. Boş yapmayın amına koyayım. Oğlum bu gerçek değil ya. Mantıklı değil bir kere. Neyini kıskanacağım ama? Amına koyayım ya, ben mister Beast olmak istiyorum. Yarrak kendi hayallerini bana yaslama amına koyayım. Vallahi gerçek değil arkadaşlar ya. Böyle bir yarık yapamazsın yani. Böyle bir şey mümkün değil. Peki bir şey soracağım size. Gelin mantıklı mantıklı konuşalım. Bu tren yolunu kim döşüyor? Kimin bu tren yolu? Bana sorarsanız farklı yerdeki sahnelerle böyle bir green screen çalışmasını mixliyorlar abi. Bana öyle geliyor. Çünkü gerçekçi de durmuyor bu arada. Onun abi bunun eyaleti mi var amına koyayım? Kendi tren yolunu falan döşeyebiliyor mu Amerika'da?
Şimdi bir dakika. Oğlum ben de şey değilim, bana <laughs> MrBeast müptelalığı yapmayın. Birlikte izliyoruz işte amına koyayım.
Kaybetmesine imkan yok.
Bak bu tank gerçek.
Muhtemelen kaybedeceğim.
Sabitken gerçek.
Hiç de bile.
Elbette insanlar bu araçların içinde
Bu da gerçek duruyor.
olamaz çünkü çukura düşerse ölürler. Evet, bu kumanda
Sabit duranlarda bir sıkıntı yok benim gözümde.
gerçekten tankı kontrol ediyor.
Ne koyayım, tankı da uzaktan kumandalı araba şeyle.
Yasa dışı gibi sanki. üç, iki,
Bu asla gerçek durmuyor. Bak net söylüyorum. Şu böyle bir şey yok amına koyayım yani. Bu ne? Bunlar belki koyulmuştur oraya.
bir, başla!
Yürü bastır.
Yürü!
Şu anda gazı kökledim.
İşiniz bitti!
Bak mesela bu görüntü de bana gerçek gelmiyor.
Hayır.
Bu ne bu amına?
Oo, şimdi yandık işte.
Otobüslerin işi bitti.
Bak bunlar gerçek görüntüler değil arkadaşlar.
Olamaz.
İnanmıyorum.
Bak bu tamamen sinematik bu. Bu, bu gerçek değil. Anlaşılıyor zaten oğlum ya. Bunu iddia etmenin lüzumu yok. Anlaşılıyor hareketinden, fiziğinden anlaşılıyor. Abi neyi zorluyorsun? Gerçek işte ya yarram. Neye inanıyorsan inan. Amına koyayım hiçbir şey tartışmıyorum size ya ama.
Oo, olamaz.
Bak güvenli mi?
Ya, evet, sorun olmaz. İşte kredi kartım. Bu elli bini korumak için istediğin kadar
Hiç umurumda değil kardeşim. Benim için gerçek değil. Sen inan sabaha kadar çok da sikimde ya. Adam bunu yapamaz diye iddia etmiyorum. Ama görüntü gerçek değil diyorum. Niye bu kadar sinirleniyorsunuz? Yani anlamıyorum. Niye savunuyorsun bu kadar? Gel tartış benimle. Niye zoruna gitti diyorsun? Niye zoruma gitsin amına koyayım? İnsanı triggerlıyorsunuz ya. Yarrağın başı ya. Bu harbiden döveceğim birini yakalayıp bir gün ya. Ya bana de ki bence gerçek de. Ben dedim ki bence gerçek değil. Niye triggerlıyorsun beni yani? Hani neyi çekemiyorsun diye niye cümle kuruyorsun?
araştıracağız.
Sikanteninin baş kıvrımı ya.
Olamaz.
Ya hayır, aşağı bakmasam iyi olur. Bu, hey, hareket
Bak bunlar bana gerçek gelmiyor abi. Şu arkadaki green screen geliyor bana mesela.
etme.
Sen inan. Fikrimi belirtiyorum ya.
Hareket etmiyorum. O.
Bu gerçek bir görüntü mesela. Bak burası ayrı bir yer.
Çukurdayız. İnanmıyorum. Hey, şuna bak.
Bu otobüs de gerçek.
Otobüs neden tankı yenebileceğini düşündü ki?
<laughs> Bence yenememiş.
Bu videonun ilerleyen bölümlerinde bir treni raylardan çıkaracağız ve tam şuraya ineceğiz. Ama bunu yapmadan burada elli bin dolar var ve binlerce kilo ağırlığında patlayıcıyla çevrili durumda.
Bak o içindeki elli bin dolar gerçek değil mesela. MrBeast fanı. Şu elli bin dolar gerçek para değil. Onu biliyorsun değil mi? O abi gerçek, o da gerçek. <laughs> Ah benim saftirik kardeşlerim ya.
Ve bu da Will.
Ne haber millet?
Tarladaki şu sandığı görüyor musun?
Evet. Oh yapma.
Oradaki patlayıcı bu paranın etrafındakilerin
Bak elli bin doları oraya koyabilir. Öyle bir gücü var çocuğun. Ama Buradaki gerçek değil. Abi gerçek.
Sadece yüzde biri kadar.
Burada durmak güvenli mi?
Ya, evet, sorun olmaz. İşte kredi kartım. Bu elli bini korumak için istediğin kadar para harca. Bu parayı korumak için tahta, tuğla, hatta çelik bile kullanmak
Bak gördün mü gökyüzünden nasıl bak inşaat molozları atıyorlar.
için istediğin kadar para harca.
Güvenlik önlemi almışlardır herhalde ya.
Bu parayı korumak için tahta, tuğla, hatta çelik bile
Bak bak. Fena ha. Bu işte otobüsün parçaladılar buradan. Tepeden helikopterle attılar ha. Amına kodumun sala.
kullanabilirsin. Dinamit patladığında bu elli binden geriye ne kalırsa senin olacak.
<laughs>
Duvar inşa
Gerçek de o bu arada arkadaşlar.
ederken bol şans.
Pekala, hadi elli bin dolarımız olsun.
Hiç şans olduğunu sanmıyorum. Will'ın yaptığı ilk şey on iki endüstriyel su tankı almak oldu. Ve onları on ton suyla doldurdu.
Sahte abi. Oğlum. <laughs> Aynen sahte deyin şimdi.
Vay canına.
Jimmy'nin dinamitlerinin bunu aşacağından endişeliyim.
Haklı da çünkü bu patlayıcıları durdurmanın yanından
Bu arada bunların hepsi gerçek değil.
bile geçemez. Bu sırada biz başka bir deney yapacağız.
<laughs>
Bir önceki videoda bir arabaya jet motoru takmıştık ve sekiz otobüsün üzerinden atladı.
bu, bu, bu müthiş bu.
Ama bu sefer on jet motorumuz var. Bakalım bu defa on kat daha uzağa gidebilecek mi? Bu araba
Bak nasıl patlattılar orada, gördün mü?
bu sefer on jet motorumuz var. Bakalım bu defa on kat daha uzağa gidebilecek mi?
Bu arada çok tehlikeli bu durum ya. O ağaçlar yanabilir ya.
Bu araba bu rampadan uçtuğunda bence tüm otobüsleri geçip ağaçlara çarpacak.
Para için neler yapıyorlar ama.
Bence ilk otobüse çarpacak.
Tahminlerimiz birbirinden daha farklı olamazdı. Şu anda arabaya bağlanmış durumda. Yani araba ne görüyorsa o da onu görüyor. Chris!
Merhaba. Çekilelim mi?
Evet, roket araba gönderiyoruz.
Aa, tamam.
üç, iki, bir, jet aracı gönderin. Araba üstümüze doğru geliyor.
<laughs> Araba düz gidemiyor.
Bağlantı kesildi.
Belki de atlamalıyız.
Şimdi hallediyorum.
Oo, olamaz.
Oğlum çok iyi ya.
Evet.
Oo, şu işe bak.
Vay canına, şuna bak. Hey bekle, rampayı kırdık.
Aman tanrım, gördünüz mü?
Nasıl uçtu amına koyayım ya.
Sanırım başarılı oldu.
Evet, jet arabası on iki otobüsü de kolayca geçti ve yolun üstüne tam anlamıyla bir krater bıraktı.
Baksana.
Bu motor blokunun yolda durmasına bayılıyorum.
Evet, hala dumanı tütüyor. Oo, benzin akıyor.
Wow! Ha, patlamasın.
Öldüler. Öldüler. <laughs> Dur bir sigara alıp geliyorum. Siz bunu izleyin, geliyorum ben. <laughs> Geri saracağım o zaman.
Ve şimdi dev çukura geri dönüyoruz. Eğer bu çukura atlar ve bin adet plaj topunun üzerine düşerseniz ölür müydünüz?
Bilmek isterim.
Nolan yakala.
Ne yakalayacağım? Ne yapıyoruz ki?
Güle güle.
Oh. Oh.
Ah, tamamen ıskaladın.
Neyse ki daha çok mankenimiz var. Yaşayacak mı?
Geliyor, dikkat dikkat. Oo!
Oh. Oh, basket.
Aa! Baksana Jimmy, ya içine bir araba düşürürsek?
Sanırım ne olacağını biliyorsunuz. Oh. İşe yarıyor. Mankenin kurtulamadığı çok açık. Sıradaki gelsin. Bu esnada Will hala umutsuzca elli bin dolarını
Ne oldu, ne oldu? <laughs> Ne oldu dur. Bekle. Ne oldu? Aysu araba uçtu, motoru patladı, insanlar öldü. Heh şurada.
korumuyorum.
Evet, hala dumanı tütüyor. Oo, benzin akıyor.
Oo! Ah, patlamasın.
Ve şimdi dev çukura geri dönüyoruz. Eğer bu çukura atlar ve bin adet plaj topunun üzerine düşerseniz ölür müydünüz?
Bilmek isterim.
Nolan yakala. Ne yakalayacağım, ne yapıyoruz ki?
Güle güle. Oh. Oh.
Ah, tamamen ıskaladın.
Neyse ki daha çok mankenimiz var. Yaşayacak mı?
Geliyor, dikkat dikkat.
Abi baksana serbest daha burada işte. Aldıklarını atıyorlar ama. <laughs> Ben aslında yokum desene abi. Yok ya geyik yapıyoruz, eğlen işte.
Oo!
Oh. Oh, basket.
Aa! Baksana Jimmy, ya içine bir araba düşürürsek?
Sanırım ne olacağını biliyorsunuz. Oh. İşe yarıyor.
<laughs> Bu arada o kadar yüksek, hadi size soru, o kadar yüksek bir yerden şu kadarcık top havuzuna atlasanız ölür müsünüz, yaşar mısınız? Hadi size bir soru. Ben cevabını biliyorum. Atladın şunun ortasına, yaşar mısın, ölür müsün?
Mankenin kurtulamadığı çok açık. Sıradaki gelsin. Bu esnada Will hala
Kesin <laughs> boynun boynun kırılır yani.
umutsuzca elli
Hani yere çakılmasan bile boynun sarsılır ölür.
bin dolarını korumaya çalışıyordu. Bu işi düşündüğümden çok daha fazla ciddiye alıyor.
Geçtiğimiz dört gün içinde birkaç profesyonel çağırdım ve şimdiden bir duvar inşa ettik.
Ya profesyonel mi? Amına koyayım. Bunlar Amerika'da Meksikalılar var. Böyle oturuyor bir yerde, anlatmıştım önceden. Geliyorsun böyle amigo makara diyorsun. Adam zaten çalışmaya geliyor. Dikkat et, hiç etrafta çalışan Amerikalı görmezsin. Hep onlar Meksikalıdır.
İçini yataklarla
Böyle saatli işte beş dolara on dolara, garibimler on beş dolara çalışıyorlar ama bütün el işleri de onlardan çıkıyor.
doldurduk ve ikinci blok duvarımıza başladık. Bu dinamit içeri geçemeyecek.
Beklentilerimi boşa çıkardın. Buna ne dersin? Patlayıcıları iki kat artırmama izin verirsen parayı ikiye katlarım.
Yani yüz bin dolar iki kat patlayıcı mı?
Evet ama patlarsa hiçbir şey alamazsın.
Anlaşmayı kabul et. Anlaşmayı kabul et.
Tamam mı? Tamam.
Evet.
Anlaştık.
O çalışmaya devam ederken ben ve çocuklar bowling oynamaya gittik ve bowling topları da bu arabalar.
Tamam, anlaştık.
Biraz yıkım görmeye hazırım.
Bakalım hepsini devirecek miyim?
Evet, ilk atışta olacak.
Aa, düz gitmiyor ki.
Ah, üstümüze doğru geliyor. Gitmeliyiz, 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 gitmeliyiz.
Nolan dikkat et!
Oh!
Oh, tarlaya gidiyor. Ah, geri dönüyor.
Daha geri dönüyor.
<laughs> Uras abilerle buluşmaya gidiyor araba.
Geri geliyor.
Aa, olamaz.
Arabanın kendi aklı var.
<laughs> Geri geliyor.
Sıra iki numarada. Aa, bu mükemmel bir vuruş. Vay canına.
Vay canına!
Vay be!
Hadi gidelim.
Arabaların bir şeylere çarpmasına bayılıyorum.
Ve merak ediyorsanız diğer arabalar hala daire çiziyor. Bu esnada ben ve çocuklar artık yeni mağazamız mister beast nokta com Store'dan satın alabileceğiniz yepyeni tasarımlar giydik.
Üç, iki, bir.
İsmi fazla uzun olan shop mister beast
Oğlum diğeri hala geziyor amına koyayım orada ya.
nokta com'dan mister beast nokta store'a geçtik.
Kenara çekil, çekil.
Aman tanrım. Oh, bekle.
Neredeyse ölüyorduk dostum.
Nasıl kolayca strike yapabileceğinizi göstereceğim.
Tamam.
İşte strike geliyor bebeğim.
Nokta store alan adı
Lan benim eski arabamı adamlar taşak yapar gibi oynuyorlar ya. Canım benim, nasıl özlemişim. on bir sene kullandım seni ya. Ah ya. Miroğlu arabam yeşile boyamışlar, amına koymuşlar. iki bin dolar Amerika'da. <laughs> Ulan çok bak hep böyle üzülüyorum ya. Ben Amerika'ya giderken bu araba hala bendeydi, tamam mı? Gittim dedim ki ulan aynı arabadan alayım orada, nostalji. Bir girdim. Bir de plakası da canısı ya bunun. Ulan dedim orada alırım, bir de Amerika plakası yaparım C N S diye. Aa iki bin beş yüz dolar. <laughs> Böyle şeyler biniyor orada böyle hani sikeyim lan şunu çarpa çarpa gezerim diyenler biniyor. Çok garip hissettirmişti ya. Rambo'ya benziyor la. Ya şey bu. iki bin Pathfinder Nissan Amerika için üretilmiş iki bin klasik serisi. Kaçtı lan motoru bunun? dört nokta yedi miydi neydi? Bayağı sağlam araba aslında.
çevrim içi herhangi bir şey satmak isteyen herkes için mükemmel bir
Bunu sonra ben otuz, otuz bin liraya sattım. O zamanın parası otuz, otuz iki bin liraya sattım. Ara ara da görünüyor bir yerlerde.
seçim.
Bu şimdiye kadarki en kötü atıştı.
Bu şimdiye kadarki en iyi atıştı.
Harikaydı.
Bir mağaza
iki bin yirmi üç kay bu üretilmiyor artık. Bunun bir üst kasası çıktı, bir üst kasası daha çıktı, sonra durdu diye biliyorum.
kurmak istiyorsanız nokta store alan adı alın.
Ha pardon lan, doğru doğru, ben şeyle Cadillac'la karıştırdım. üç üçtü benimkinin motoru. üç bin üç yüz motordu.
Böylece müşterileriniz web sitenizin bir mağaza olduğunu açıkça bilir.
Bu Carl'ın arabası.
Nokta com adından farklı olarak mister beast nokta store tüm dünyaya bu sitenin benim mağazam olduğunu anlatıyor. Oh. mister beast nokta store adresine gitmeyi ve yepyeni ürünlerimizi hemen almayı unutmayın. Will'in parasını ve patlayıcıyı ikiye katladığımdan beri on ton su, yataklar, bir blok duvarı, daha fazla yatak, ikinci bir blok duvarı, ilave on altı ton su ve son bir toprak duvarla paketlenmiş yedi katmanlı bir kaleyi tamamladı.
Harbiden G T A beş kafası ya.
Ama aslında Jimmy'nin bilmediği başka bir katmanım daha var.
Almanya'da altıncı ayım, ilk arabamı aldım. Audi A altı, hayırlı olsun Poyraz'cığım.
Kazası belası inşallah.
Jimmy. Bunu asla tahmin edemezdi.
Ne?
Abi sence değer veren, destekleyen kişiyle olmak mı yoksa sevdiğim kişiyle toksik bir ilişkide her şeyi alttan almak mı? Tabii ki de toksik bir ilişkide alttan almak oğlum. Kendine yapabileceğin en güzel şey o. Değer veren, destekleyen kişiyi ne yapacaksın amına koyayım?
Merhaba Jimmy.
Festivallarımı nasıl uçuracağım?
Olay da bu zaten.
Patlayıcının iki katına çıkmasıyla Will'in sığınağını test etme zamanı geldi. Ayrıca patlayıcıları
<laughs> Millet büyük taşaklı arkadaşlar.
uçurmamıza yardım etmesi için bizim kırk numarayı da davet ettim. Düğmeden sen sorumlusun. Henüz bir şeye basma. <laughs> Olamaz.
<laughs>
Kader anı geldi. Hazır olduğunda bire bas. Çok gerginim. Vay canına.
Vay canına.
Oo!
İnanmıyorum.
Ah, para kesinlikle gitti. Şu duman
İnanmıyorum.
Atom attılar ya.
bulutuna bakın.
Hiçbir şey göremiyorum. Sorun var mı?
Dur, durun, sanırım gökten para yağdığını görüyorum.
Hayır. Yedi günlük çalışma alevler içinde kaldı. Parayı aldım mı bilmiyorum. Parama bir şey olmuş mu görmem gerek.
Neden koşuyoruz?
O koşuyor diye koşuyorum.
İnanmıyorum. Bir sürü deste daha var.
Parayı saydık ve doksan beş bin dolardan
<laughs> Parayı saydık ve doksan beş bin dolar.
fazlası patlamadan kurtuldu.
Az önce doksan beş bin dolar
Bu Yusuf lan. Yusuf ne ara koltuk işini bıraktın da amına koyayım mister Beast'le videolar falan çekiyorsun.
kazandım.
doksan beş binin için tebrikler. Hadi gidip bir treni çukura sürersen ne olacağına bakalım.
Evet. Evet.
Ve şimdi hepinizin beklediği o an geldi. Bir tren son sürat raylardan bu dev çukura
Hadi bakalım şimdi çukura tren gidecek. Bence karşıdan fırlayıp devam eder o.
inecek. Eğer bu trende olsaydınız nereye otururdunuz?
Mankenimi kabine koydum çünkü trendeki en güvenli yer burası.
Pekala, sen halledersin.
En ön tarafa oturacaksın.
Tankı böyle kurmuş abi. <laughs>
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Festival barına en ön sıradan bir koltuk vereceğiz. Hershey's yemeği bırakın, Festival yiyin. Tüm hayatımız boyunca bu anı bekledik.
Oğlum yirmi ya geç, gerçek değil, efektler var bilmem geç onları. O kadar çok şey oluyor ki bir video içerisinde. Ama yani bu kadar izlenmeye, bu kadar şeye bence çok normal böyle yapması yani. Biz daha sığ düşünüyoruz. Ulan dur bir tane yeri bir buçuk metre kazalım da onu hani böyle bir buçuk metre kazdık ya bak görüyor musun <laughs> diyelim diye. Çok normal yani böyle yapması. İçinde aslında yirmi farklı video var.
Çok destansı olacak. Nolan, treni gönder.
Tren geliyor.
Hadi bakalım.
Olamaz. İşte gidiyor.
Aman tanrım.
İnanmıyorum. İşte geliyor.
Vay canına. Aman tanrım. Hey, şuna bak.
Bu hayatımda gördüğüm en havalı şey olabilir.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet, mankenim kurtulamadı.
Tren çukura karşı ve çukur kazandı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir patlamayla bitirelim. Oh. <laughs>
Ne kadar
Güzel editçilerle çalışıyor. Alpis'le falan çalışıyorlar. <laughs> Montajer, Alpis falan hepsi toplanmışlar. Efekt yapıyorlar orada. Erkekler neden az yaşar?
sıcak.
Herife bak, bir saatte dört buçuk milyon izlenmiş maşallah ya. Bu butona bas, yüz bin dolar.